Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda bir mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi, sen bölsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam Sen de olsan yeter Bende çaresizlik sonsuz kördüğüm Bende sabır senden az Gündüzden vazgeçtim düşümde biraz Bir yüz göründüğü sen olsan yeter Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını Ve içimin şerha şerha yarıldığını Sen bilsen yeter bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi. Çıkıp gelsen uzaklardan korkulu, ürkek. Bir incecik dal gibi üstüme titreyerek eğilsen yeter. mm -hmm.